Spaceport Expansion D L C'de tavana beton dökeceğiz. Hızlı bir şekilde hareket etmem lazım ama. Çünkü pompa çıkaracağız. Pompayla dökeceğiz. Bir tane de mikser. Hızlıca. Beton dökümü var. Kolonlara betonu var bir de. Bu bölümde betonları bitirmem. Bu bölümde betonları bitirmem lazım. Hızlı bir şekilde. Beton dökümünü bitirmemiz lazım. Ayakları hemen hızlıca açalım. Heh. Araçtan da inelim. Tamam. Boruyu kaldıralım buraya. Şimdi mikseri getirelim arkadaşlar hızlıca. Evet. Şimdi betonumuzu hızlıca dökelim. Buraya yirmi dört metre işaretlemiş. Mikserle yüksek tutalım. Neyse mikser. Pompayla dökelim bari. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Büyük bir beton pompası lazım. Şeye.
on sekiz. yirmi üç. Kim Eliş? Abicim. Bak seni yormak istemem ama seninle bir iş yapmamız lazım. Beton dökmek ister misin?
Hayır.
Videodayım ama bilgin olsun. Space'e bassana. Ellerim ağrıdı be. Bana yardımcı ol, beraber yiyelim. Kazanırız.
Yok senin
Ah sıkıntı yok ama çok yorulmak bilgin olsun. Hep elin orada kalacak işte. Aslında kolay da. H'ye basıp boruyu açabiliriz de direkt. Böyle daha gerçekçi olur. Şöyle yapmak ister misin? Çek elini istersen şöyle var ya. Hiç basmaya gerek yok. Öyle basacağım o zaman al. Bas. Veriyorum Eliş. Ama ben sana genelde söylemiyorum. <coughs> Hem yorulma. Hem de şey.
Abi.
Sıkılarak yiyelim hızlı hızlı. Ha beton bitti. Tamamdır, betonu fullleyelim. Böyle bu arada beş altı tane var ha, bilgin olsun. Kontrol merkezini yapacağız. Yanıma gelsene. Otur. Boşlukta. Ha, Ege bizim Ege. Ege bizim Ege, Ege bizim Ege. Şöyle koyayım. Görsün Ege abimiz. Ege ile oynayacağız birazdan. Hemen şu kontrol merkezini bitireyim, çok az kaldı. Allah Allah Allah, çok kaldı. Hadi abicim güveniyorum sana. yüzde altmış olacak çok. Bundan sonra bir de şu tarafa dökeceğiz. Şu tarafta var. Dökersin değil mi? Güveniyorum sana.
Abi ben
Tamam olur. Dökersin. Ve e, video uzun olmaması lazım abicim. Sıkıntılar var mı?
o zaman abi bak burayı bir video çek, orayı bir, bir video çek.
Olmaz abi ya. Hepsini birden çekmem lazım. yüzde yetmiş oldu zaten.
Şu abi.
yüzde yetmiş oldu abi. Ben ne zaman işi hızlı yapmadım bilgin olsun. Heh, yetmiş dört oldu. kırk beş en son yetmiş dörde kadar geldi. Demek ki bundan sonrası. Bas Eliş oğlum. Elini çek, bas bir kere. Bas. Heh, öyle. Bekle ha. Basma şimdi. Tamam ben de diyorum niye bu çalışmıyor? Elif elini yapıyor. Tamam ben çektim. Abi tamir işlemi bitireceğim. Bu, bu görev bittikten sonra Ege'm daha şey yok. Bilgin olsun. Video çekilmeyecek. Artık seninle beraber oynuyoruz bundan sonra.
Videolar bitiyor mu?
Bitiyor artık. Son iki tane kaldı, o da şeye. Ee, kazma bittikten sonra orada bir kazma var Eliş. İki buçuk ay sürüyor. Onu yavaş yavaş açacağım. Fırlatma rampasını ben şöyle yaparım. on dakika oynarız mesela, gel benimle oyna dediğin anda onu bırakırım, direkt şey ederim. Ama bu videoyu bırakamam öyle. Çünkü planlarda bunun bugün bitmesi var. Kontrol merkezi bitmeden keyfine geçemem işte. Tatil gibi düşün. O fırlatma rampasında ben tatil yapacağım zaten. Fırlatma rampası çok zor bir iş çünkü. Yani tak diye bitirmem mümkün değil. yedi buçuk milyon dolardan bahsediyorum. Ah, beton yüzde doksan dokuzda bitti Eliş. Dur abicim.
Aa, bir tane mi kaldı?
Son bir tane kaldı, ona da beton fullledik de zaten şey olacak.
Ben
Sen bas, tamam. Ha, bitti bu taraf. Şu tarafı açacak şimdi. Aç abi. Ha. Açtı. Baş.
Ben orayı biraz daha
Tamam dök buyur.
Evet.
Bas. Tamam sen de abi. Eliş. Şuna basacaksın abicim. Şuna bas. Bas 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 bas. Tamam, W'ye sıfırladım. Eliş, videoların uzun olmaması lazım abicim hemen. Sen sadece space'e bassana, beton dökme senden şey. Sen sadece space'e bas. Burayı ben hızlı hızlı dökeyim. Aceleyle bitirmem lazım bunu, lütfen.
Abi ne diyorsun?
Abicim hızlı hızlı bitirmem lazım değil mi?
Abi
yüzde on beş, yüzde yirmi. Bırak, ha, bırakma abicim. Bunu sakın bırakma. Ya da bırakıyorsa ben şuradan açayım.
ya
Sakın bırakma. Bu kadar da zıplama koydum. yüzde yirmi tamam. yirmi bir. Hızlı hızlı dökeyim. Şuradan dön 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 dön. Beton bitti. yirmi birde beton bitti, bir dakika. Demek ki bir sonraki kırk ikide bitecek gibi bir şey. Bir tane öğlen atmam lazım. Bırak, öğlen atmam lazım. Teker teker çekersem şey olur. Bas.
ya
Bekle, elini çek bak tamam. O ondan dedim. Ben hızlı hareket ediyor mu? Yüzde yirmi dokuz, otuz. Şu boruyu bir bitirmem lazım. Şöyle iyi. Basılı tut, sakın elini çekme sakın. Ha, tamam. Şimdi şöyle dökeceğiz bunu. Oraları da yetiştirdik. otuz üç. Videoları bilerek kısa yüklüyorum en için. Bug'a falan giriyor, sıkıntı oluyor. Bir de fırlatma rampasının videoları çok kısa olacak. on dakika, on beşer dakika olacak. Kısa çekeceğim. Ondan da kısa olabilir abi.
Ben
Olur tabii ki.
Aa, beton bitti. kırk dörtte beton bitti. Beton bitti. Bir daha basıyoruz. Aslında iki mikser getirseydim de yok, hiç uğraşmaya değmez. Bas abicim, bas sen bas. kırk beş. Niye ayakta duruyor canımın içi? Gel bakayım. Heh. Al. Evet, yüzde kırk yedi. Bir tane daha kırk sekiz. Beton.
Az mı kaldı?
Az kaldı. Beton var da. Beton, bir tane daha betonumuz var galiba. Dur bir kontrol edelim. yüzde kırk yetmiş herhalde. İki tane daha var. Bir, tane, bir de üzerine kolon var. Onları da dökmemiz lazım. yüzde elli dört. Emekteyiz abicim. Emek. Emek. yüzde elli yedi. Beton tavan diyor da diğer tavan nereye dökülecek onu anlayamadım tam. Onu birazdan anlayacağız. İki tane daha beton tavan gösteriyor çünkü. Galiba küçük bir yer çıkaracak bize. Buradan küçük bir yer çıkarır diye tahmin ediyorum. O ne alaka? Ben çektim elimi için. Sen devam et. Tamam altmış dört. Hızlı hızlı dökmemiz lazım ki video uzun olmasın. Yoksa benim de aklımda var güzel planlar. Yok abicim, bu e, kontrol merkezini bitirmem lazım komple. Bugün bitmesi lazım. yüzde yirmi dokuz oldu. Az kaldı zaten. Bitsin, biz de rahat edelim Elifciğim. Bu bittikten sonra ben de rahatım. Bütün işlerim bitiyor. elli üç metre büyük harita. Bu her tarafa yeter.
Daha
Öyle bir şey yok. Yani geriye çekeceğim. Sen basılı tut ha. Sıkıldıysan söyle, F'den açayım şeyi. Boruyu. Görüyor musun ne kadar küçük? yetmiş üç. Tavana beton dök diyor ya orada. Acaba o hangisini yani kastetti onu anlayamadım tam olarak. Onu birazdan anlayacağız zaten. yetmiş beş oldu. Şuralardan da döküyor iyice. Çünkü biraz döküyor. elli üç metre bir şey yeter. Ciddi durmamız lazım ki video bitsin. Basılı tutar, sakın elini çekme. Sakın çekme. Evet. Tamam. Çözdük. Karşı tarafa yetmezse pompanın yerini değiştiririz de. Değişmeye gerek yok bence şimdi. Yetmezse değişiriz ama. yetmiş sekiz oldu. Bitmesi lazım abicim. Seri yapıyorum ya.
Günlük bir görev mi?
Günlük bir görev, evet. Günlük bir görev. Ama artık o görevler bitiyor. Hikaye bitiyor artık. Hikayenin de burada sonuna geliyoruz gibi bir şey.
Abi abi yapmayı bırakır mısın?
Yani multiplayer ekip atarım sadece. Ben ona video atmayı bırakamam, oradan şey gelmiyor. Şey lazım bana.
Abi,
Borusu yetişmiyor galiba. Bir dakika. Arabanın yerini bir değiş edelim. Bir dur abicim. Bir dur.
abi saat
Saat mi? on bir, on üç otuz yedi. Erken.
saat değil mi?
Ya daha bir.
Evet.
Dursun gülüm. Dur. Dur şuna bir. Tamam, üstüne gidersin. Bekle. Betonumuzu da dökelim. Arkadaşlar şuradan dolanmam lazım. Şuradan betonunu bitirmemiz lazım. Evet, içindeki beton tabii ki yetmeyecek. Mikseri getireceğiz. Hemen pompayı bir kurayım. Yetmedi çünkü elli üç metre de olsa oradan o tarafa yetmez yani. Ama elli üç metre çok güzel bir sayı yani. Süper bir şey. Şu an bu oyunda yüz otuz dört tane makine var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bayağı fazla. Sani'den tutun Libere, Liber'den tutun Gafa atıcı. Hepsi var.
Abi ses
Tabii farkındayım. Betonu hızlı hızlı bitirmem lazım. Bu işi bugün bitireceğim.
Beton da boş ver.
Evet. Ne oldu? Evet, seksen beş, seksen yedi. Baba nereye gidiyorsun? Çarşıya mı? Tamam. Betonun yüzde doksanı bitti en azından arkadaşlar. Devam edeceğiz. İnşallah başına bir şey gelmeden. Beton, en azından betonu bu bölümde komple bitirelim. Üst kat kalsın bize. En üst kat ve üst katı halledeceğiz. Bir sonraki bölümde. Yani bugünkü bölümümüzde yine. Ama bundan sonraki bölümümüzde olacak. Bundan sonraki bölümde bugün gelecek yani. Öyle tahmin ediyorum. Belli yerlere mi ilerlemem gerekiyor? Eyvallah. Şimdi yerini görelim. doksan dokuz.
yüz. Bitti. Şimdi tavanlara beton dök. Kolonlara mı? Hay maşallah. Kolonlara beton dök. Arkadaşlar. Benim buradan çıkmamı istiyor. Mikseri de çekmemi, çıkmamı istiyor yani. Mikseri de çekmemi istiyor. Tavana beton. Ha tavan tamam, tavanı hallederiz de. Kolonları o zaman bir sonraki bölüme mi döksek? Ya da döksek çıksam abi. Bir de bir şeyler yapalım. Tavan galiba şurası. Ha tamam, onu hallederiz. Tamam. Şimdi bir Ege valla kontrol merkezi keyifliymiş. Önerebilirim sana. Benim iş de bitmek üzere arkadaşlar. Şu tavana beton dökmemiz de bittikten sonra gerisi kolay. Geri geri yanaşacağım tekrardan. Kuracağım pompayı. Devasa bir pompa bu arada arkadaşlar. elli üç H da Allah aracı bulduk. Şimdi hemen ayakları açalım. Hızlı bir şekilde. Koş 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 koş. Aç abicim kapağı. Tamam. Pompayı girek, mikseri direkt geri alalım. Hızlı bir şekilde. Evet. Şu tarafa hiç bakmayalım. Oo, şu taraf orman. Her taraf orman. Bir düşmesin bir şekilde. Hızlı bir şekilde betonumuzu verelim. Kata. En azından kontrol merkezinin bitmesi lazım. Tavana beton dök. Acaba şu tarafta da mı var tavan? Yok. Burası bir şey yokmuş. Ama size şunu şöyle söyleyeyim. Bu iş bayağı keyifli çıktı. Bir de ben bir öğlen atacağım beş dakika. F P S düşmesin. Siz de yorulmayın. F P S düşmesin. F P S. F P S. F P S. F P S. F P S, F P S, F P S, F P S. Şurada var bir tane tavana beton dökmem lazım. Onu da halledeceğim. Bu zaten hallolur. O kontrol iki. Güneş enerjili bir kontrol merkezi yapıyoruz galiba. Öyle bir şey. İzleme alanından daha yavaş çıktı hareket ediyor. İzleme alanı en azından kolay. Fırlatma rampası bundan da zor bu arada. Onu söyleyeyim. Ondan dolayı yavaş geleceğim ben. Bunu hiç hızlı hızlı çek bitir falan duymayayım yani. Yapamam zaten. Hem duymayayım hem de yapamam. Mümkün değil. Onu yavaş yavaş izleyeceksiniz arkadaşlar. Onu ben çizmem mümkün değil çünkü.
yüzde yetmiş üç. Evet. Kolonlara betonu da döksek mi sonra acaba ya? Dökülür aslında da. Video çok olmasın ama olursa çok tavan birkaç. Tavana döktük ya. Kolona da bir sonraki bölümde dökelim. Uygulamada bazı sıkıntılar var arkadaşlar. Uygulamada çekim yaparken kapanıyor mapanıyor bir şeyler oluyor. Bunu bir türlü bitiremedim. Yoksa gece bir iki bölümde boş olacaktı. Bize verecektim bitirme. Ama maalesef öyle bir şey yok arkadaşlar. Sağlam sağlam var. Hile var. Kolonlara başlasak mı? Yok, başlamayalım. Ben korktum ya abicim. Kolonlara başlamayalım. İkisi depoya. Şirkete bir gidelim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Ahmet şimdi yine video çekecek.
Bir daha.